Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halit. Bugün sizlere ikinci olarak para kazanma uygulaması tekrar göstereceğim. Bu para kazanma uygulaması cidden kazandırıyor. Join yani onlardan para kazanıyorsunuz. Biraz biriktirdiğiniz zaman işte TL satın alıyorsunuz. Onların hepsini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl diyeyim, işte çöz kazan var mesela. Hak kazanınca da para kazanmak için coin kazanıyorsunuz. Coin'i de sonradan paraya dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle izle kazan diye bir şey var arkadaşlar. İzle kazana bir gidelim. Reklam gösteriyor burada bize. Reklamımıza bakalım bir tane. Reklam yüklensin. Uygulamamızın adı WinLee, zaten şurada yazıyor, görüyorsunuzdur. Reklam var. PUBG Mobile'in reklamı var. PUBG Mobile diyor. Arkadaşlar şimdi yaptık, bir hak kazandık. Şimdi buradan kazan kazana gidiyoruz. Orada bize minimum join 10, maksimum join 250 250 ve artı diyor. Şimdi arkadaşlar buradan rastgele join'e bastığımız zaman bize join veriyor. Şu an 30 join kazandık mesela. Buradan geçelim. Bir tane daha bastık. 50 join daha kazandık. Güzel. Geriye gel. Şimdi kaldı 6 hak. Rastgele join dedik. 30 daha kazandık. Güzel. 5 tane hakkımız kaldı. Rastgele join'e bastık. 40 join daha kazandık. Güzel. Şimdi 4 hakkımız kaldı. Bakalım. Bastım, 40 join daha kazandım. Tamam. 3 hakkımız kaldı. Bir tane daha bastık. 50 join daha kazandık. Güzel. Arkadaşlar bugün bayağı veriyormuş. Rastgele join'e bir tane daha bastım. Bir 20 join kazandık. Bir hakkımız kaldı. Bastık. 40 join de buradan kazandık. Bakalım hakkımız 0 kaldı. Evet, hakkımız kalmadı. Şu an 710 join'im oldu. Şimdi buradan siz kaç liraya kaç lira diyorsunuz mesela. Buradan ödeme ala basıyoruz. İşte bu ödeme alda ininal falan var arkadaşlar. İninal seçer kesin herkes. Buradan adınızı, soyadınızı, e-mailinizi veriyorsunuz. 50k join'e 50 TL veriyor. 50k join'e 50 TL, 100k join'e 100 TL veriyor arkadaşlar. Bu da böyle, buradan bunu seçebilirsiniz mesela. Ona ödeme olarak gösteriliyor işte.
İşte Google Play koduna dönüştürürseniz arkadaşlar, Google Play kodunda 25 TL, 25K coin 25 TL'ymiş. 50K coin 50 TL. Yani 25K coin kazandığınızda 25 TL al verecek size. Onu da göstermiş oldum. Arkadaşlar, bence bayağı kazandıran bir uygulama olacak bu da. Ama her gün işte boş zamanınızda girip bunun görevlerini yapın arkadaşlar. İşte her zaman girin. Mesela ne zaman yenileniyor? Her 4 saatte bir arkadaşlar bunlar. Şunlara da bakalım. Her 4 saatte bir yenileniyor. Her 4 saatte bir girip bunları yaparsanız kazanıyorsunuz. İşte level falan atlıyorsunuz arkadaşlar. Yani güzel. Benim şimdiden 710 coin'im oldu. 2 gündür oynuyorum. Hatta dün oynamamıştım. Bugün oynadım. 710 coin'im oldu. Her zaman işte arkadaşlar böyle kazanabilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu like atmayı, bildirimlerinizi açıp bize abone olursanız arkadaşlar, yeni attığımız şeylerden haberdar olun. Videomuzun burada sonuna geldik. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.